Merhaba kızlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yuvama ve kanalıma hoş geldiniz. E, iş yapıyorum. Aha ben ilaç sıkmışım. E, fırını temizleyeceğim. Sümeyye bize Simiş. Simiş sana niye Sümeyye dedim bugün? Aslında adın Sümeyye de. <laughs> Sümeyra da iki ismi var. E, bir Türk kahvesiyle açılış yapalım. Bize bir kahve yapsın. E, çünkü misafirlerim geliyor. Kızlar arkadaşlarım geliyor. Bugün bayramın üçüncü günü inşallah. Ee, hani taze kurban da varken dedim gelin dışarıda kendimize mangal yapıp yiyelim. Şimdi diyeceksin ki Narin abla sen misafirlere hep mangal yapıyorsun. Kız da yazık bahçeleri yok ya. Ee, o yüzden çocuklar da sevdiği için mangal yapıyor. Simiş ne güzel kahven de köpürüyor kız. Taşar mı Simiş? E, herhalde uğursuzluk mu oluyor kız? Seni istemeye gelince kahve taşarsa. Eee, Simiş taşacak. Ne oluyor Simiş o zaman?
Taşıyor.
Yo yo yani taşınca uğursuzluk mu oluyor?
Bilmiyorum.
Öyle diyorlar ya kahveleri taşırma diye istemeye gelenlere.
Olabilir.
Neyse hadi bir kızlar kahvelerimizi içelim, ondan sonra zaten size gösteririm dışarıda. Odunu göstereyim. Burada halay var. <laughs> e, mutfakta da evet kızlar arkadaşlarım geldi. <laughs> Gösterdim, içeride halay var. Aha burada da isyan var. <laughs> Bunlar Ayfer'le Beyhan zaten geldi mi sürekli dertli şarkılar. Yemin ederim abi insanın psikolojisini bozuyorsunuz ey. <laughs> Değil mi kız Cani?
Ben ne yapıyorum ya o zaman?
Sen de et doğruyorsun.
Ben ne bilmiyorum.
<laughs> Karışıksın sen.
E ben karışırım, ben de karışırım.
Aynen.
Benimki belli zaten.
Şimdi aa, hazırlık yapıyoruz kızlar, aşağı ineceğiz. Şöyle meyve tabağı kızlar getirmiş kendileriyle. Getirmeyin bir şey diyorum, yine getiriyorlar. Anam evde her şey var.
E balkonundaki
He, onlar da balkondan yani şu ikisi değil de.
Şunlar ikisi de
He, şunlar e, patlıcanlar Beyhan'ın balkonundan kızlar. Şimdi güzelce bir salata yapar yeriz. Anam minnak kız yazık, onu keşke koparmayaydın kız.
Ay nasıl da dikenli.
Hep şu üstleri acayip tikenli.
He valla.
Aynen.
Anam hanım
Hadi bakalım aşağıda görüşürüz. Evet. Şöyle dışarıya geldik.
Valla bunlar istemese istemese çekildi.
Ee, Şayeste salata yapıyor. Hamarat Ayfer de bir şeyler doğruyor. Ayfer sen ne doğruyorsun?
Ha, domates salatalık doğruyorum.
Ha. Alpi sen de gel beni biraz çek. Şöyle tut. Elini mikrofona getirme, o zaman görünüyor. Ha mikrofon orada. Ha şöyle çekebilirsin biraz beni. Görünüyor mu? Gerçi boyum da kırıl kadar.
Görünüyor. Can abiyle gözüktü.
<laughs> Can abi gözüküyor. Şöyle geleyim.
Çıktım bile ama.
Neyse orayı bize açar. O kadar da kaçamak yapıyorum arada bir. <laughs> Şöyle etlerimiz de pişsin.
Role ne?
Yiyelim. Alpiş.
Ara katına olsa bak şimdi bana.
Aynen. Bazen çaktırmadan çekiyorum da.
<laughs> Bırak hadi.
Diyorlar ki eşin niye hiç kameraya çıkmıyor? Sanki ben kendi çıkmıyor.
Ya durmadan senin eşini soruyorlar.
He, çıkmıyor adam, ben ne yapayım?
Adam sevmiyor.
Simiş de sevmiyor, o da sevmiyor.
Zorlamayın. Ne bileyim.
E, bir kamera elimde görüyorlar, Simişler beni çekme, Can diyor beni çekme. E diyorum ben e, siz gelip benim kameramın önüne durursanız çekerim sizi. <laughs> Uzak durun benden. <laughs> Öyle işte, ne yapacaksın? Herkes kamera yatkın değil.
Salata niye böyle geç oldu kız?
İleride inşallah.
Diyorum salata çok geç oldu.
He.
Ateş yok herhalde.
Onu ben sürekli çevireyim. Onlar da yavaş yavaş pişenler aslında daha lezzetli oluyor.
Şey geç.
O şekilde. Değil mi?
Yeter mi ateş abi?
Hadi bakalım, bu ateş yeter. Daha yanıyor harıl harıl altında.
Bakayım mı?
He.
He uyuyor. Yabani nedir?
Hazır şimdi afiyetçe yesinler. Heh. Salatamız da muhteşem görünüyor.
He evet.
Azat yatıyor. Uyanırsa simiş getirecek değil mi Sara?
Evde altıda gidiyormuşuz.
Kaçta gidiyor?
Altı.
Ha o zaman o baksın evde. Evet, Azat'ı çok seviyorlar. Yemek yedik, kahve içtik. Aa, şimdi de meyve yiyelim biraz. Oturuyoruz. Tam da hava serinledi. Çekmiyorum seni kız, meyve tabağını göstereyim. Aha gel bak valla. Ayfer bak. Meyve tabağı bir de ispatlayayım yani sana. <laughs> Anam bu kadın kız, siz bu kameradan niye kaçıyorsunuz? Sizi yiyecek mi bu kamera? Bak cevap da vermiyor eşim gibi. Eşim bak Can ne yapıyor biliyor musun? Bazen sorular cevap şey diyorum ya Ayfer. <laughs> Ya parmağını şöyle gösteriyor kızlar. Ya da göz kaş göz yapıyor. Ben de inadına <laughs> soruyorum. Ha, Beyhan cevap versin. Beyhan cevap, e, Beyhan biliyor, alışkın kameralara.
Ben cevap veririm. Evet yani bizim Mustafa'nın eline sağlık.
De Ayfer de pek sevmiyor.
Çok güzel bir mangal yaktı bize.
He. E, pişir, ben pişirdim.
Narin'in evet. Yok. <laughs> Kurban eti de süperdi.
He, Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Güzelce yedik.
Öyle işte, başka ne yapacaksın kızlar? Burada öyle dağıtacak yerimiz yok.
Evet.
Kimseye verecek hani tanımıyoruz etmiyoruz.
Türk'ten.
Yok ki kimse, değil mi? Herkes zaten kesiyor, Türkiye'ye gönderiyorlar.
Zalimler bensiz kız istemeye gitmişler.
Biz de böyle arkadaşlarla toplandık işte. Sara al götür biraz Azat.
Azat.
Hepsi Azat.
Hala Azat.
Nane mendil de.
<laughs> Azat dur abla sen sallasın. Wee. Ay Azat. Azat. Baby. Abla da buraya otursun. Ay Azat ablayla sallanıyor. Azat baby bu ne? Bakayım. Ay Azat. Bak. Azat Roşin al bunu üfle, ben üfleyemiyorum. <laughs> Elhamdülillah. Azat, the kleine Maus. Bugün de hepimiz yeşil giyinmişiz. Ben de yeşil eşortman, Azat da yeşil eşortman, Roşin de yeşil tişört.
Beni gösterme.
Azat'ım.
Nani.
Narin.
Nani.
<laughs> Açma açma.
Aç. Aç.
Sallanıyorsun.
Aç.
Dudaklarına bakın. Ablaya çakma Azu. Ay Azat benden hızlı sallanıyor.
Anne.
Na, Narin.
Aç.
<laughs>
Aç. Aç. Anne.
Baby, baby de.
Anne. Aç.
<laughs> Annesi geliyormuş. Nein.
Sara Sara benim böyle bir endamımı da çek de.
<laughs> Gel.
<laughs> Bir endamlı şişko bayan kadın görsünler.
Yok ya çok tatlı.
<laughs> Ne yap Azad'ı sallıyorum.
Bak arkaya git, güneş güzele vururmuş.
Güneş geliyor, gözümü açamıyorum ki. Burası iyi mi? E ama güneş benim gözümü kapatıyor Sara Sara.
He güzel. Yok yok çok güzel.
Öyle işte.
Gel Azad'ı salla.
E, ha Sara senin bugün valizini hazırlamamız lazım. Sen hafta sonu uçuyorsun.
Aynen. O, o, onu video mu çekecektik?
Ha çekelim mi?
He Rümeysa dedi ya çekelim.
He çekelim Sara. Şöyle gelsen biraz kölgeye. Gö- güneş gözümü çıkardı. İyi mi böyle?
Ya.
Hı. Hey. Oo, aferin oğluma. Ee, Ayfer'inki Alpiş. E, tanıyorlar zaten.
Azat bak uçurtma.
İşte Sara'nın valizini falan hazırlarız. E, biz de he, biz de Terma'ya gideceğiz.
Tatile gidiyorum.
Sara yarın seni götürmüyoruz.
Yemin et.
Vallahi gidelim o e, Terma Gayenberg var ya.
Niye götürmüyorsun? Niye götürmüyorsun ben ev?
E sen tatile gidiyorsun Sara, bir de seni mi oraya götüreyim?
Ne alaka? Bir gün kalmıyorsun ki orada.
Aa, ben ben Azad'ım. Bir de Babiş gideceğiz değil mi Azad'ı biraz götürelim suda yüzsün.
Baba. Baba.
E, eve gelmeyeceksin mi kızım, Türkiye'ye uçuyor.
Baba.
Eve geleceğim ki orada kalmıyorum ya.
Baba.
Ben çağırayım.
Geleceğim. Biz Ağustos'ta belki tatile gideceğiz Can'la. Ee, iki hafta boşmuş o zaman. Bu haftayı dedik burada bari geçirek de evde. Ee, ondan sonra da sekizinci ayda da şeye gideriz belki Kroasya'ya. Neresiydi kız Türkçe'de adı ne sonra Sırp mı?
Sırp. Yok Sırbistan Siyabiyen.
Kroatya nere?
Kroat.
Hırvat, Hırvat.
Ha Hırvat.
<laughs> Kızlar Hırvat he, adı Hırvat oranın.
Ora mıydı?
Hırvat mı?
Hırvatistan'a he. Orada da deniz var ya, gideriz bir böyle kumda yaylanır geliriz böyle. Oh, Azadı cıplak ayaklarla kumda yürüsün değil mi Tospam?
Dayısı ay yeğeni şu an.
Yeğeni keyif yapıyor vallahi.
Keyif yapıyor, yüzüyor.
Oralar tam benlikti Sara Sara beni nasıl burada bırakıp da gittiler.
Anne.
Vallahi.
Anne.
He kurbani. Üç. Ani ani sen ani diye diye bir hal oldun Tospik.
Narin, Nain.
Narin debi.
Nine. Nani.
Narin.
Baby.
Nani baby.
Her kuş nerede? Hani kuş?
Azat'a bak, ayakkabılarıyla pantolonu aynı renk.
Kuş ablası kuş diyor.
Azat bugün çok şıksın bakıyorum.
Neresi şık yazık ev haliyle çıkmış çocuk zoka.
Yo ne güzel giyinmiş çocuk.
He, ulan annesi kurban olsun onun ciğer gurçuklarına. <laughs> Alo, alo benim Azadım. Hadi sen Azad'ı biraz oyna. Hani kuş?
Go.
Aa, kuş oradaymış Sara Sara.
Azat abla Türkiye'den hediyeler getirecek.
He?
Sana ve yeğenine.
Sen ne getireceksin Sara, bana ne getireceksin?
Sürpriz sürpriz. Sa sana ne?
Sürpriz mi? Bana baharat getir Sara Sara.
<laughs> Bak anne ben onları nereden bulayım?
Kimyonum yok Sara, bana kimyon getir.
Atarlar valizimden.
Kimyonu, kimyonu niye atıyorlar?
Kimyon atmıyorlar bizi getirecek mi ki?
Ben sana yazmalar getiririm pazardan.
E, torak getirirsen at. Aa, he kız Sara bana değişik birkaç tane yazma getir pazardan.
Aynen.
Allah.
Zatenlik de alırım.
Ee, ama Antalya'da da biraz zor yazma bulursun Sara.
He orada kimse kapalı değil.
Onlar böyle Aksaray'da falan oluyor.
Ama bulurum, onlar kafasına şal diye takıyor.
Ha doğru, onlar böyle boynuna kafasına süs diye takıyorlar. Sen de ki anam bunlarla video çekiyor. <laughs> Anama lazım de bu yazmalardan.
E hadi bakalım kızlar, sonra yine görüşürüz. Bakalım bir şeyler daha çeker miyim? Ee, yoksa videoyu vedalaşır mıyız evde? Ona göre karar veririz değil mi? He, böyle ne yapalım? Arkadaşlar de, dediğimiz gibi değerlidir. Onlardan zaman geçirin. Baba Azat yine müziğini çaldı. <laughs> Hadi tamam, yeter o kadar. Oh, balkonda e, ferah ferah esiyor. E, kızlar e, arkadaşlarım buradaydı, gördünüz. Beraber yedik içtik, çok şükür çok güzel bir gün geçti. E, arkadaşlarım eve gitti. Ben de dedim bari vedayı burada yapayım. Çünkü unuttum aşağıda. Fırsat bulmadı. Yukarı geldim, üstümü falan değiştirdim. E, mangal yapınca her tarafınız his oluyor, duman oluyor. E, mecbur değiştireceksiniz. E, bir de kapatmadan önce bir şeye değinmek <laughs> istiyorum. Bir önceki videoda da e, izlemiştiniz kurbanla ilgili. Birkaç yorum gelmiş. Aslında cevap vermeyeceğim ama işte beni mecbur bırakıyorlar kızlar. Kızlar ben ne yapayım? E, Gülgüyle barış e, bayrağı yaptık. Beyaz bayrak salladık. E, şimdi de Monseri çıkmış. Kız Monseri kurban oldum. E, birkaç yorumdur hep farklı şeyler yazıyor. Diyor ki kurbanın do- he- hepsini doğrayın dolaba attın. E, bu nasıl kurban? E, gençler seni hani e, ibret alıyor. Yazık diyor, seneye evlenir kurban keserse alıp dolaba atacak. Bakın siz videoları detaylı izlemiyorsanız hani başını izlemiyorsunuz. Ben orada diyorum ki biz zaten üç kurban kestik. İkisini Türkiye'ye gönderdik dağıtılsın, e, verilsin diye. Birini de eve kestik buraya. Ee, burada da gelen giden yesin, komşular yesin. Ee, siz nereden biliyorsunuz ki hani benim e, burada hiç Müslüman yok. Tek iki tane Bosnalı komşum var. Onlara da zaten verildi. E, kalan da zaten hani nereye koyacağım kurban olduklarım? Hani et bu sonuçta balkona mı indirim kız, siz mutfakta mı indiriyorsunuz? Mecbur dolaba atacaksınız. Eğer birine vereceksen de dolaba atacaksın. Ete kurt mu girsin kız, yazık o kadar emek vermişiz. Yani alt tarafı zaten bir kuzuydu. <laughs> Onu da zaten dedim ki hani kurban adettir. Hiç e, çoluk çocuk var. İşte arkadaşlarım gelip gidiyor. E, onlara pişirdim. Biz dışarıda mangal yaptık. E, mecbur adam bana hani e, diyor ki sen bunu demişsin ayı bir de söylüyorsun ağzında işte bu haşlamalık, bu yemeklik. E, adam kasap bana o şekilde güzel güzel ayırdı. Ben de size e, güzel güzel söylüyorum. Hani bakıyorum bazı videolara, insanlar koca koca inekler kesip atıp atıp dolaplarına indiriyor ya da yiyorlar. E, hiç kimse onlara demiyor siz bu inekleri ne yapıyorsunuz? Alt tarafı küçücük bir kuzu mu gözünüze battı yani kız, günahtır, yapmayın böyle şeyler. E, hemen insanlara ön yargıyla yaklaşmayınız. Ben Avrupa'da yaşıyorum. Avrupa'da hiçbir fakir nereden bulayım ben? E, fakir bulayım da onlara et dağıtayım. O yüzden biz ne yapıyoruz? Kurbanlarımızın çoğunu zaten gönderiyoruz fakir yerlere. E, bir tanesini de mutlaka burada kesiyoruz. Çünkü dinimizde de öyledir. Zaten üçte birini kendine alacaksın.
Öbürlerini de dağıtacaksın. Yani bu da aynı şeye geliyor. E, dağıtıldı orada çok şükür Rabbime. E, kalanı da e, mecbur yiyeceğiz. Biz yemeyelim mi kurbanımız diye. E, et şey değil ki dolaba ben ne at, et atacağım. Sonuçta biz her zaman et alıyoruz. Her gün et alıyoruz. Her zaman mangal yapıyoruz, ediyoruz. Yani biz diyelim ki senede bir kere et kesiyoruz da alıp dolaba mı atacaksınız? Yani böyle şeyler yapmayın. Lütfen yapmayın. Bana da yapmayın, başka kanallara da yazmayın bu tür şeyleri. Çünkü siz o kamerada azıcığını görüyorsunuz, öbürünü görmüyorsunuz. Ben o eti dağıtsam da ben öyle alıp da hoppa da poşetin içine atıp da vermiyorum da insanların eline. Nasıl kendi dolabıma hazırlayıp koyacaksam da o şekil güzel paketliyorum. En güzel etlerin içinde en güzellerini seçiyorum ve veriyorum. Bunları insana zorla söylettiriyorsunuz. Böyle şeyler söylenmez kızlar. İnsan, ben sevmiyorum açıkçası böyle şeyleri detaylı konuşmayı. Hani yaptığınız hayırları, yaptığınız şeyleri detaylı anlatmaya sevmiyorum. E bir de Simiş'in rujuna demiş, hani <laughs> dedim ya e, Azat, e, Simiş, Azat senin markalı rujunu mahvetti diye. Diyor ki izliyorum izliyorum seni anlamaya çalışıyorum, anlamıyorum. E, anlamıyorsan o zaman kurban oldum, boş yere niye izliyorsun bir tanem benim. Yani Allah razı olsun, beni izliyorsun, bana yorum yazıyorsun ama diyor ki e, görgüsüz gibi ne markalı diyorsun, ruj desen olmaz mı? E markalıydı ruju. M A C midir nedir adı? kırk euro mu elli euroya aldıydı bir tane küçük ruju, onu da Azat mahvetmişti. Ben de öyle söyledim. Yani e, biliyorsunuz benim dilim öyle markalara falan dönmüyor. E, bu bir kere şey değildir yani yazmış e, görgüsüz. Benim hiç görgüsüzlükle hiçbir alakam var mıdır kurban olduklarım? Ben ki oyalı yazmamla yani sıradan biriyim, sizlerden biriyim. Yani ben halktan bir insanım. Ben öyle e, oya şeyli, süslü püslü, yani hiçbir şey beğenmeyen, gidip en pahalı şeyleri alıp sunan öyle bir tarz insan değilim ki. Param ha param olur, pahalısını da alırım. Olmaz giderim bir sentlik olan bir şey de alırım. Yani buna hemen görgüsüzlük falan yakışmıyor. Gerçekten size yakışmıyor. Müslüman olarak e, birbirimize yorum yaparken e, lütfen güzel yorumlar yapalım. Ben bunu her seferinde söylüyorum. Aha ben sana kırıldım e, monşeri. Şimdi ne olacak? Hani diyoruz ya hep birbirimizin kalbini kırmayın. Yani sen koy orada detaylı onu anlatırken e, güzel bir şey yaptığını sanıyorsun. Ama ben senin o e, so, görgüsüz demene çok kız, kır, üzüldüm. Ne olacak şimdi? Yani yapmayın ya, ben sevmiyorum böyle şeyleri. Tabii ki yorum yazmak en doğal hakkınızdır. E, ister kötü ister iyi ama e, bilip bilmeden de yazmayın. E, videoları detaylı izliyorsanız o zaman detaylı dinleyeceksiniz. Ona göre yorumunuzu yazacaksınız.
E, detaylı dinlemediysen de o zaman o şekilde yorumlar yazmayacaksınız. Orada Allah razı olsun birkaç kişi daha yazmış. E, videoyu detaylı izlerseniz Narin abla zaten orada diyor ki ben e, hani Türkiye'ye yolladım, kalanı da burada pişirip yiyeceğiz çocuklarla, hani gelen giden yesin tatsın diye. Kurbanın özelliği de odur zaten, pişirip yedirmek, misafirlere ikram etmek. E, biz işte bol bol arkadaşlarımla yedik içtik. Yani budur, ne olacaktı ki? Neyse kızlar, aman yine uzattım lafı da, hakkınızı helal edin vallaha. Ona dedim açıklık getirin, bir sürü yorum. Şimdi orada ben orada kırk saat o yazıyı yazana kadar <laughs> dedim şurada söyleyeyim de e, belki gerçek izlememiş, izleseydi zaten böyle bir yorum yapacağı yapmazdı. E, izlememiş, o yüzden söyleyeyim. Yani biz gönderdik canım benim, bu bize düşen payımız e, ve bunu yine burada olan e, komşularıma, Müslüman olan komşularıma verdim. Dediğim gibi buradaki olan e, komşuma verdim. Zaten yok dediğim gibi öyle Müslüman komşum başka. Öbüründe yedik içtik işte, dolaba atacağım tabii ki de, kokusunu dışarıda et mi kurtlansın kızlar yani. Hadi bakalım. Bir videonun daha da sonuna geldik. Ee, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Birbirinizin kalbini kırmayın diyorum. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere kızlar. Hadi bakalım, bay bay.